Merhaba arkadaşlar, ben İskeletor. Gördüm ki trendlerde kötü yorumları okuma videosu varmış. Ben de dedim ki bu artık bu soktuğumun kanalı biraz daha üstlere ulaşsın diye oradan biraz trafik kasmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Yani oradan gördüm de yaptım videoyu çünkü trenddeydi. Her ne kadar fazla kötü yorum bulamasam da ki zaten benim takipçilerim kötü yorum yapmazlar bana. Video inanmayanlar ise, ilk defa görenler ise videoların beğeni şeyine bakarsa like dislike oranına anlayabilirler. Kanalın takipçilerinin beni ne kadar sevdiğini, benim canım takipçilerimin, benim kardeşlerimin, dostlarımın beni ne kadar sevdiğini anlayabilirler. İlk defa denk gelenler için söylüyorum. Yani hiç dislike'sız videolarım da var. Gidip şimdi ibneliğine atmayın da dislike. Var yani hiç olmayan. Evet. Şimdi kötü yorumlara başlıyoruz. Bir yıl <laughs> önce bir yorum buldum. Sesin çok kötü demiş bir arkadaş. Doğru, haklı. Çünkü o zaman kulaklığın mikrofonundan ses kaydı alıyordum. Şimdi de pek kaliteli olduğu söylenemez. Çünkü yani o kadar yatırım yapmadım ses için. Ses kalitesini arttırmak üzerine hala telefonun ses kaydedicisinden kaydedip oradan biraz düzenleyip öyle atıyorum. Diğerine geçelim bakalım. Oğuzhan Arslan rock işareti yapmış. Demiş ki yüzünü göstermeye cesaretin yok mu? Ne alaka amına koyayım ya. Yani şimdi ben burada bir dini, milli bir şeyi hedef almıyorum. Kötü hani yorum yaparak üzerinden prim kasmıyorum. Ne bileyim cinlerden, perilerden de bahsetmiyorum. Yani ben yüzümü göstersem ne olacak, göstermesem ne olacak? Ki kime göre cesaretim yok mu amına koyayım? İtirazın varsa söyle. <laughs> Yoksa sus. <laughs> Yani bir cesaretlik bir mesele değil. Yüzümü açmışlığım da vardı bu kanalda. Denk gelenler görmüşlerdir. Bir aralar video atmıyordum. Uzun bir süre video atmadım. Siz yas ilan etmiştiniz o zamanları. Videoyu atsan amına koyam yazmış bir arkadaş. <laughs> Bu haklı bir isyan. Ona kötü bir şey söyleyemem. Ve Çakır'ın profil fotoğrafında olduğu bir hesap. Video atsan amına koyayım yazmış. Yani bunları bulabildim. İşte hani 10 numara video amına koyayım gibi gibi, yani yok seni bilmem bir yerine bir şey sokarım gibi bir şey ya da işte ne kadar salaksın, malsın, geri zekalı gibi bir şey bulamadım yorumlarda. 100 tane video var, baktım bulamadım. Tabii siz de <laughs> şimdi kötü yorum yok diye açıp kötü yorum yazmayın. Şimdi bir arkadaşımız, çok garip bir profil resmi var. Ben okuldan nasıl kaçılır diye bir video yapmıştım. Benim videolarımın hepsinin taşak muhabbeti olduğunu bilirsiniz zaten. Yani işte okuldan kaçın, okula gitmeyin, bok gibi okul, okulun amına gibi bir şey söylemedim ben. Ve bu arkadaş okuldan kaçmış bence, ben değil. Okuldan <laughs> kaçan kişi ben değilmişim burada. Sen okuldan nasıl katılır diye video yap. Videoda de ki umarım yanlış örnek olmuyorumdur de.
Şimdi ben okuldan kaçın, okulu sikeyim gibi bir şey <laughs> söylemedim. Senin de adın Skip'miş kardeşim. Kendine iyi bak Skip. Oyun videosu yapma, zaten nette milyonlarca oyun videosu var demiş bir arkadaş. Doğru, haklı bir isyan. Ama ben de oradan bir trafik kasarız, bir izlenme elde ederiz ki zaten o CJ'in videosunu yapmıştık hatırlarsanız. Üstünde seks kostümü olan deri bir kostüm olan CJ'in o videosunu yapmıştık. O da 4000 falan izlenmişti. Yani demek ki ben ilginç oyun videoları yapmam gerekiyormuş. Bu videoda beni çok sinirlendirirseler eğer birkaç yorum var, çıkarırım vururum masaya. Onu söyleyeyim. Şimdi bir videoda da ben işte Game of Thrones ve Endgame vardı işte Marvel filmi. Onları işte neden Türkiye'de yapılmıyor? Türkiye'nin daha iyi olmasını, daha güzel yerlere gelmesini dilediğim bir video vardı. Tamamen iyi dileklerle konuştuğum bir video. Bir arkadaşımız adı Tofe. <laughs> Bunları deyip YouTube'da iş kurmaya çalışmak ha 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 yazmış. Şimdi ben YouTube'da iş kurmaya çalışan biri olsaydım eğer kusmama challenge yapardım, sıçmama challenge yapardım. Bir şeyler sokmalı videolar yapardım. Öyle bir iş kurabilirdim ya da bir para verirdim, bir ajans açardım işte en güçlü 10 köpek, en hızlı 10 araba gibi videolar da yapabilirdim. YouTube'da bir iş kurma niyetim yok, sadece nostalji içerikli videolar paylaşıyoruz. Burada benimle aynı düşünceye sahip olan arkadaşlarla bir şeyler paylaşıyoruz burada sonuç olarak. Yani bir iş kurmak değil, ona bakarsan ben şu an yani pek kendimden bahsetmem de yani iş bulabilirim, hiç olmazsa bir sanayide kaynakçılık yapabilirim. Çünkü kaynak yapmayı biliyorum kardeşim. Ya sen? Ha? Ha? Do you understand me? Ha. Acilen konseptini değiştirmezsen yok olacaksın demiş biri. Doğru demiş. Yavaş yavaş yerin dibine giriyoruz amına koyayım. Videolarımızın hepsi 300 izleniyor, 500, 3 verir, 5 verir. Şafak Sezer'in dediği gibi. 300 izleniyor, 500 izleniyor, bir bok olduğu yok. En fazla videomda clickbait yaptığım Ceza Sagopa Barışsın videosuydu. Onda da eski Türkçe rap şarkıları dinlemiştim. Ondan da bir bok çıkmadı. 11.000 ama 30 saniye izlemişler. Yani daha nasıl anlatayım ben? Bak bu kanalda 100'den fazla video var. Ve bu kanalın arkadaşlar para kazanması açık değil. Bazen canlı yayınlarda soruyorsunuz ya hani işte para ne kadar kazanmıyorum. <laughs> Kazanamıyorum ki. Kanalın para kazanması açık değil arkadaşlar. İzlenme saatini dolduramamışız maalesef. Bıraktı, bir ara vermiştim ve videolarımız dediğim gibi belli bir kitle tarafından izleniyor. Herhalde beni çok sevdiğiniz için arkadaşlarınıza da hani bak böyle bir kanal var, bu kanalı hadi izle gibi bir şey de demiyorsunuz büyük ihtimal. O yüzden çıkarıp vuracağım birazdan.
Şimdi Instagram'dan videolar adlı bir hesap bana yazmış ki kardeş dine laf etme, sadece mizah yap, dinle dalga geçme demiş. Şimdi bu arkadaşın dediği söz, ben bir videoda hani Hz. Musa bir şeye göre, rivayete göre denizi ikiye ayırır, içinden geçerler ve Firavun geçerken su üstlerine kapanır. Ben de saç stili, yani hani kötü bir şey deyip işte yok götünü ikiye ayırmış gibi demedim. Hani bir saç stili gibi bir şey o. Saç stili gibi işte Hazreti İsa'nın denizi ayırdı. Hazreti Musa'nın pardon. Denizi ikiye ayırdığı gibi işte saçını ikiye ayırmış dedim. Bu da yazmış ki yok hemen din duyarı kardeşim, dinle dalga geçme, doğru düzgün videolar yap, mizah yap sadece demiş. Bak çıldırttınız beni. Kaç kere dedim beni çıldır. Yani illa çıkarıp masaya mı vurayım arkadaşlar? He? <laughs> İlla çıkarıp masaya mı vurayım? Burada kapak resmi yapacağım. Videonun kapak resmi belki buradan izlenme gelir. <laughs> Size masaya vururum demiştim. Yani ne yapmanız gerekiyor? Beni sinirlendirmemeniz <laughs> gerekiyordu arkadaşlar. Yine böyle bir olay olursa yine çıkarırım vururum. Ama bu sefer bunu vurmam. Bu rengi de bilerek tercih ettim. Kapak resminde hani ten rengine benziyor ya, bunu bir sansürleyeceğim, böyle zenci şeyi gibi koyacağım kapak resmine. Öyle izle. Çünkü böyle şeyleri izliyorlar. YouTube içerikleri, YouTube kitlesi süper. Amına koyayım, bir Getta videosunun adını seks kölesi yaptım diye istatistiklerden açıp bakıyorum. Günde 100 kişi o videoyu izliyorlar. 100 kişi. Yani hiç bu benim kanalımla alakası olmayan 100 kişi o videoyu izliyor. Ve izleyen 100 kişideki hepsinin aradığı şey seks. Girmişler YouTube'a yazmışlar seks. Seks videoları. Öyle yazmışlar, gelip Getta CJ'yi bulmuşlar. Seks yazmışlar, CJ'yi bulmuşlar. Böyle şeyler. Bundan sonra ben de çıkaracağım, masaya vuracağım. İşte sıçana kadar yeme challenge. Böyle videolar. Bundan sonra böyle şeyler yapacağız. Yani niye yapacağız? Çünkü yani izlenmiyor. İzlenmediği için şimdi bir gelir olmazsa arz talep meselesi. Şimdi benden talep edilen sürekli nostalji videoları yapıyorum. Eyvallah, size bir şey demiyorum. Dış dünyadan bahsediyorum. Bizim kendi bir dünyamız var, Eternia. Bunun dışındaki insanlar izlemiyorlar. Dikkatlerini çekmiyor demek ki. Çünkü zaten YouTube kitlesinin yaş oranı biraz düşük olduğu için bundan sonra ben de böyle videolar yapacağım. Kapağa cinsel metalar koyacağım. İşte buradan böyle mesela şu köşede bir kadın poposu, şu köşeden bir zenci, zürafa boynu <laughs> gibi şeyler koyacağım. Onlar izlenirler. Yani çünkü dediğim gibi YouTube ortamı böyle düzgün konuşan, her ne kadar biraz küfürlü konuşsam da düzgün konuşan, güzel içerik üreten insanlar izlenmiyor. İşte Bilmem neyimde ne var. Aa bugün bilmem kıçımda şey çıkmış, sivilce çıkmış, onu nasıl patlatırız? Yani ve üstüne üstelik Instagram sayfaları da bununla dalga geçmesine rağmen kendileri de böyle şeyleri paylaşıyorlar. Sonra bunu niye ünlü ettiniz? Siz ettiniz amına koyayım. Neyse, daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Amacım sadece bu videoyu izletmekti. Çünkü kapağına zenci şeyimi masaya vurarkenki fotoğrafı koyacağım. Ananı sikeyim, kolum kırıldı. Kapak fotoğrafını onu koyacağım. Yorumlara da sanki çok pis küfürlü yorumlar varmış gibi fuck, yarrak gibi videolarım var, sikik gibi şeyler yazacağım böyle kapak fotoğrafını. Maksat tıklanıp izlensin ve şu kardeşinizin artık derdini ve ne demek istediğini anlayın arkadaşlar. 2 senedir, 1,5 senedir video üreten bir kardeşiniz olarak söylüyorum ki YouTube kanalı açmayı düşünüyorsanız sikik içerikler yapabilirsiniz. Sikik içerikler hayat kurtarır arkadaşlar. Mesela bir video yapın, arkadaşımla birbirimize pandik attık, tepkisini ölçtük. Yap bunu at, 100.000 izlenir amına koy. Yap at ama düzgün etiketlerle falan yap, 100.000 izlenir, takılır yani, trende girersin. Arkadaşlar umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Fazla bir kötü yorum yoktu. Umarım bundan sonra da kötü yorumlar olmaz zaten. Bizim belli bir kitlemiz var. Birbirimize saygı çerçevesi içinde konuşabiliyoruz birbirimizle. Yani tamam işte amına koyayım gibi küfürler olur da birbirimizin anasını bacısını burada çorba yapmıyoruz. O yüzden sizlere minnettarım. Düzgün yorumlar yaptığınız için, güzel içeriklerime destek olduğunuz için ve sürekli videolarıma destek olmak için yorum yapıp beğendiğiniz için. Böyle bir has sayfamız var. Daha önce böyle paylaşmayan kanalı arkadaşlarına önermeyen varsa da önerirse sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu da böyle bir videoydu. <laughs> Umarım çıkarıp masa vurma sahnemi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İskeletor hep yanınızda.